Sağ olun öğretmenim geleceğiniz için.
Sen iyisin değil mi?
Ben iyiyim de annem.
Ama doktoruyla görüştük. İyi olduğunu da söyledi. Ümitsiz olmak için de hiçbir sebep yok.
Bilmiyorum öğretmenim.
Okuldan herkese selam var. Kimsenin canı ders yapmak istemedi.
Senin canın bir şey istemiyor mu?
Sağ ol Fettah. Canım bir tek annemi istiyor.
İyi misin sen?
Sence?
Haklısın. Benimki de sorun.
Senin de geçmiş hayatında bir sapın var mı?
Yok.
Emin misin?
Eminim.
Sonradan çıkmaz değil mi?
Çıkmaz.
Sinem Hanım yoğun bakıma alıyoruz.
Anne! Anne!
Memo sakin.
Anne! Ya anne! Duyuyor musun beni anne?
Seni duyamaz Mehmetcan.
Anne! Ya uyansın duysun işte ya.
Ya Memo o da olacak. Acele etme oğlum.
Anne.
Hamiyet sen mi geldin?
İyi akşamlar.
Ece?
Kızım çocuğu niye getirdin? Ben çağırdım Nur Hanım. Belki anası sesini duyar, varlığını hisseder, açar gözlerini diye.
Anne. Anne. Anne.
Gel. Allah'ım. Sen büyüksün. Evladımın bize, yavrularına bağışla. Bize bağışla ne olur. Bağışla. Allah'ım sen oğlumu kötülüklerden koru ya Rabbim.
Anne, hadi aç gözlerini.
Anla.
Nabzı düştü.
Sinem. Ya. Açılın, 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 açılın. Sinem. Sinem.
Tamam oğlum.
Anne!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.